Merhaba çocuklar. Bugün Hayat Bilgisi dersinde sizlerle doğa ve çevre temizliği konusunu işleyeceğiz. Çocuklar, aşağıdaki resimleri bir inceleyin. İki tane resim görüyorsunuz burada. Hangi resimde piknik yapmak istersiniz sizce? Nerede olmak isterdiniz? Yani hangi resimde piknik yapmak isterdiniz? Birinci resim mi, ikinci resim mi? Evet, çoğunuz birinci resmi tercih etti. Peki neden? Daha temiz olduğu için değil mi? Ee, bir bakıyoruz birinci resimde gayet doğal, e, temiz, güzel bir çevre görüyoruz. İkinci resimde ise maalesef e, insanların piknik yaptıktan sonra bıraktıkları atık maddeleri, çöpleri, poşetleri, plastik e, ve diğer atıkları görmektesiniz. Peki sizce ikinci resimdeki çevre neden bu hale geldi çocuklar? Bu hale gelmesinin nedeni ne olabilir? Acaba bir sincap mı bu doğayı kirletti ya da kuşlar mı kirletti? Sizce kim kirletti burayı? Evet, maalesef biz insanlar değil mi çocuklar? Evet, peki çevremizi biz nasıl kirletiyoruz çocuklar? Nasıl kirletiyoruz sizce? Evet, yerlere çöp atıyoruz değil mi? Bakın buradaki e, ormanın içerisindeki atılan çöpleri görüyorsunuz. Çocuklar, biz gün içerisinde pek çok faaliyette bulunuyoruz. İşte pikniğe gidiyoruz, geziye gidiyoruz, dışarı çıkıyoruz, sokağa çıkıyoruz, alışveriş yapıyoruz, okula gidiyoruz. Ee, insanlar bu faaliyetler sırasında atık maddeler yani çöpler oluşturuyorlar. Bu çöplerin tabii gelişigüzel çevreye atılması sonucunda da çevre kirliliği meydana geliyor. Mesela burada gördüğünüz resimde insanlar toprağı kirletiyor. Toprağı kirletmekle aslında sadece ağaçlara, bitkilere zarar vermiyorlar. Aynı zamanda bizlere de zarar veriyorlar. Yani biz insanlar da bundan zarar görüyoruz. Neden? Çünkü toprak kirlendiğinde ağaçlar kirleniyor, bitkiler kirleniyor, yediğimiz meyveler, sebzeler kirleniyor. Biz bu kirli ve pis çevrede yetişen ürünleri de yemek zorunda kalıyoruz. Domatesi, biberi, patlıcanı. Eğer toprağı, toprağı kirletirsek bu maddeleri biz de yemiş oluyoruz. Bu kirli toprakta yetişen sebze ve meyveleri bizler de yemiş oluyoruz. Yani insanlar çöpleri gelişigüzel çevreye atarsa belli bir süre sonra bu çevre doğal olarak kirleniyor çocuklar.
Bir diğeri çocuklar, su kaynaklarımız, denizler, göller ve akarsulardı. Değil mi? Bunları işlemiştik. Denizlere, göllere ve akarsulara atılan atıklar, çöpler kimleri etkiliyor sizce çocuklar? Suda yaşayan canlıları değil mi? Suda hangi canlılar yaşıyordu? Mesela balıklar, kurbağalar, deniz anaları, ahtapotlar. Peki insanların besin kaynağı var mı bunların arasında? Mesela balıklar. Peki biz sularımızı kirletirsek, bu kirli sularda yetişen balıkları biz yediğimizde sonuçta zararı bize dokunmayacak mı? Dokunacaktır değil mi? O yüzden biz su kaynaklarımızı, toprağı olduğu gibi su kaynaklarımızı da kirletmemeye özen göstermeliyiz. Çocuklar, çevre kirlendiği zaman sadece e, çirkin bir görüntü oluşturmaz. Yani bak görüyorsunuz, bakın sadece bu görüntü kirliliği değil, aynı zamanda hem koku yönünden hem diğer canlılar yönünden çok büyük zararları oluyor. Sonuçta insanlara da dokunuyor bunun zararı. Evet, toprağı kirletiyoruz, suyu kirletiyoruz. Maalesef havayı da kirletiyoruz çocuklar. Fabrikaların zehirli atıkları, zehirli gazları havayı kirletiyor. Peki bu havayı kim soluyor çocuklar? Bizler soluyoruz değil mi? Diğer canlılar gibi bizler de bu havayı maalesef soluyoruz. Bakın, zararı sonuçta yine bize de dokunuyor. O yüzden çevre kirliliğini azaltmak için mümkün olduğunca elimizden gelen ne gerekiyorsa yapmamız gerekiyor çocuklar. Tabii çöplerin yere atılması hastalıklara da neden olabiliyor. Yani kirli bir çevrede yaşamak sağlığımızı çok olumsuz yönde etki ediyor çocuklar. Yani çöpler sadece çirkin bir görüntü oluşturmuyor. Mesela çöpler bu şekilde yere atıldığı zaman e, ne oluyor? Belli bir süre sonra bir koku yayıyor. E, bunlara sinek, fare gibi e, hayvanlar kendilerini çekiyor ve hastalıkların oluşmasına neden oluyor. Yani bu aslında e, bizim hastalanmamıza neden olan bir etken. Bu bulaşıcı hastalıklar e, hem hayvanlara hem de insanlara büyük zararlar verebiliyor çocuklar. Evet, e, bugünkü konumuz e, doğa ve çevre temizliğiydi. E, bizler elimizden geldiğince doğamızı, çevremizi korumaya, temiz tutmaya özen göstermeliyiz çocuklar. Bunlara dikkat edelim. Çöplerimizi çöp kutusuna atalım. Bugünkü dersimiz bu kadar çocuklar. Hoşça kalın.